Ee, merhaba arkadaşlar, ben Akın. Ya bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu video diğer benzer videolardan diğer benzer videolar gibi olmayacak çünkü e, çok büyük bir darbe Türkiye'ye geldi yani. Bunu herkes biliyor. Herkes bunu biliyor yani. Bir de gecik, bu video için gecikmiş olabilirim. E, ama her şeyin ark e, nasıl anlatsam ki size. Yani içim geçti arkadaşlar benim, ben cinayet geçirdim diyebilirim. Darbeye hayır diyoruz. Herkes buna destek çıksın yani. Eğer günün birinin, günün birinde biz de kazanacağız. Bunu herkes biliyor. Sadece Türkiye'ye destek çıkın ve Türkiye'yi koruyun. Cumhuriyetimiz yok olmasın. Türkiye'miz yok olmasın. Her Türkiye'deki her şeyi korumanızı istiyorum. Türkiye'ye zarar veremeyecekler. Türkiye'ye büyük darbe geldi. Bunu herkes biliyor. Ee, böyle olacak olacaklar belli miydi? Belliydi aslında. Çünkü uzun zamandır bayağı bir sessizlik vardı. Ama bu kadarını da beklemiyorduk. Sadece istediğim şey darbeye hayır. Buna destek çıkmak arkadaşlar. Ve hoşça kalın.